Geçiriyor musun? Korona fakire daha çok bulaşıyor diyorsun. Peki Biden'ın ağzında olmak ister miydin?
N doksan beş. Kimi korumuş ya şimdiye kadar? Benim mesela çok sevdiğim Kürt maske arkadaşlarım da var. Saçma sapan bir amca ya o.
Doğru mu?
Yo.
Ne? Malkabul'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Covid on dokuzun en yakın tanığı, olayların şahidi, Covid mücadelemizin en önemli silahı maske. Hoş geldin maske.
Hoş gördük, sağ ol.
İlk olarak şunu sormak isterim. Şöhret basamaklarını çok hızlı yükseldin. Bütün dünyada şu an en çok sen tanınıyorsun. Nasıl bir duygu?
Acayip bir duygu ya. Çok acayip bir duygu. Ben zaten koronadan önce de çok önemliydim ama korona sağ olsun, sağ olsun olmaz ki. Ee, onun sayesinde vasıtası desek yüzünden. Korona yüzünden şöhretimiz oldu ya.
Adeta bir Michael Jackson şöhreti yaşıyorsun. Bütün dünyada hem de. Bu senin karakterinde bir değişime sebep oldu mu?
Yo, karakterim niye değişsin ya? Bu arada Michael Jackson dediniz ya. Michael Jackson'ı çok severim ya. Beni oğa benzetmeniz çok hoşuma gitti. Bizim karakterimize hiçbir değişiklik olmaz. Biz yani vazifemizi yapıyoruz. Halk için her zaman da yapacak.
Peki sana can alıcı bir soru sormak isterim.
Buyur.
Geçiriyor musun?
Nasıl laf ya? Ne diyorsun ya?
Koronayı geçiriyor musun?
Korona <laughs> kanımdan diye geçireyim misin deyince. Kimden duydun onu? Kim dedi sana?
Vallahi çok söylemek istemiyorum ama bu N doksan beşler sizin için halkı kandırıyor, geçiriyorlar diyor.
Bu şerefsizlik ya, bu çekememezlik ya. Birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bu zamanlarda nerede o kodum? N doksan beş. N kim, kimi korumuş ya şimdiye kadar? Bu kandırmacadı ya. N doksan beş nedir? Maske. Ben neyim? Maske. Nereye geçirmişim ya ben? Adam takmayı, kapayı koronayı, ondan sonra biz geçirdik oluyor. Yok ya.
Ama şimdi bazı deneyler görüyoruz YouTube'da. Mesela ağzına seni takıyor adam, çakmağı üflüyor, çakmak sönüyor. Şimdi oradan hava çıkıyorsa korona da içeri girebilir. Korona da görünmez bir şey. Hani böyle bir mantık kurulabilir.
Çakmak korona mıydı? Ne alakası var ya? Gerçek korona getirsin de bak bakayım geçireyim geçirmeyeyim mi? <laughs> Yok çakmak söneymiş de falan da filan. Laf ya. Biz halka hizmet ediyoruz ya. Adam bu çakmağı söndüremese bize bok atacak. Yok ya. Ağzımda bu varken çakmak söndüremiyorum. Ondan sonra maske takmayacak. Yok ya. Laf bunlar, laf laf.
Şimdi maske, bak bazen öyle maskeler var ki görüyoruz yani adam ağzına takmış ama dişlerindeki tartarı gösteriyor. Tül gibi maske.
Ee, ben kaç parayım?
bir lira, beş lira,
Beş tanem kaç para? N doksan beş kaç paradı?
bilmiyorum onu.
Rahat var bir doksan beş lira değil mi? Al benden beş tane tak üst üste. Bakayım geçireyim mi korona? Ne oldu? doksan lira da cebine kaldı. N doksan beşin dedikodularına inanmayın lütfen ya. Bugün devlet başkanlarının ağzında bile biz varız ya.
Peki koronadan kesin korurum diyor musun?
Oo, garanti veremem. Meseleyi tamamen bağ ve el yıkamaya bağladılar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen korona yayılmasın diye halkın için önlemini aldın mı kardeşim ya? İngiltere'den sekiz tane yiyen kaleci yaşar gibiyim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ayrıca zavallı bir malım ben ya. Bugün sıfır araba alırsın, galeriden çıkarırsın, o bile bir gün bozulur. Maldır ya, bunun garantisi olur mu? Ben malım ya. Mal.
Estağfurullah, estağfurullah. O kadar.
Ya yok malım ya ben.
E tamam da yani ama şimdi mal var, mal var. Sen kendine güveniyor musun? Onu soruyorum sana.
Ya Yok işte garanti veremem sana ben. Nereden vereyim sana garanti?
Ama herkesin ağzındasın. Herkes seni takıyor. Bu nasıl garanti veren?
Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Kimin garantisi var ya?
O zaman senin şöhretinin hiçbir anlamı yok.
Ya bak şimdi sen benim üstüme çok geliyorsun ha.
Biraz konuyu değiştirelim istiyorum Maske.
Tabii.
Geçmişine baktık, araştırdık seni biraz. İlkokulu Rize Çayeli'nde okumuşsun ama ilkokul üçe kadar okumuşsun. Yani dörde geçmemişsin. Bu da demek oluyor ki hiç fen dersi görmemişsin.
Ne olmuş?
Ne demek ne olmuş?
Ne olmuş yani? Ben koronayı engelli miyim, engellemeyeyim miyim? Sen ona bak ya.
Ama böyle bir şey olabilir mi şimdi? N doksan beşe o kadar laf söylüyorsun. N doksan beş Harvard mezunu ve koruma oranı yüzde doksan sekiz.
Benimki kaç?
Seninki bayağı düşük çıkıyor. Üstelik belli bir standartında yok yani.
<laughs> Allah Allah. Ya o N doksan beş minibüse binmiş mi ya? Minibüse binmiş mi minibüse? Mesela bir otobüste Sıtkı abinin hapşuruna direkt maruz kalmış mı ya?
O zaman sen diyorsun ki yani korona fakire daha çok bulaşıyor diyorsun. Nişantaşı ile Bağcılar arasında fark var diyorsun. Doğru mu?
Yo.
Ne?
Ya o otobüsteki Sıtkı abi Nişantaşı'nda inerse? Dört tane N doksan beş taksan, apış arana dezenfektan sürsen fark eder mi? Etmez. İki tane üps, üps yapsa suratına turkuaz tabloda yerini alırsın vallahi billahi.
Gerçekten hapşırmadın değil mi?
Yok. Sıkıntı yok.
Tamam. Peki devlet başkanlarının ağzındayım dedim biraz önce.
Hmm.
Ama Trump mesela korona oldu.
Ee, çok gıcık adam ya, hiç haz almayırım ondan ya. Maske seni sevecek biraz ya, bu işin fıtratında var ya. Futbolda mesela top seni sevmezse ne olur?
Gol olmaz.
Kaybedersin ya, bu da böyle bir şey. Trump'ı maske sevmiyor ya. Allah'tan Biden geldi. Biden'ı gördün mü maskesiz dolaştığını?
Yok.
Adam bilime inanıyor ya.
Mutlu musun Biden geldiği için?
Bayağı şu, ha iyi iyi.
Peki Biden'ın ağzında olmak ister miydin?
Yok yine de biz yani Putin'i tercih ederim.
Neden?
Karadeniz sonuçta oralar.
Karadeniz mi?
Yani Karadeniz'e şey yakın hani.
Çok saçma değil mi bu?
Saçma.
Peki.
Biden'ın ağzında olsam da saçma yani.
Peki en çok zorlandığınız suratlar sakallı suratlarmış. Doğru mu bu?
Hiç sorma ya. Ya kesin artık şu sakallarınızı kardeşim. Bu ne diyor, herkes sadrazam gibi geziyor ya. Zorlanıyoruz ya, yüzü kavur. Bak sende de var işte. Senin sakalların da tehlikeli yani. Senin de biraz seyretmen, kesmen lazım.
Ben mesela sakallarımı yıkıyorum. Adam yıkıyorsa sakallarını ne olacak?
Olmaz, saklanır ya, bunu keseceksin. Suratta saklanamaz mesela. Zillop suratta saklanamaz. Kayar gider korona.
Peki ses sanatçısı Suavi desem. Mesela onda çok sakal var biliyorsun. Koruyabilir misin? Hiç mi ihtimal yok yani?
Hiç mümkün değil. Bakın buradan Suavi Bey'e de sesleniyorum. Bazen beyaz maske takıyor kendisi. Hiç gözükmüyor ya suratında. Şimdi korona ne yapıyor? Bak ben size bir anlatayım onu. Önce gireceği yüzdeki maskeyi görüp bir şaşırıyor. Bir duruyor. Sonra ne yapıyor? İçeri girmeye teşebbüs ediyor. Suavi Bey'de bu mümkün değil ki. Sakal beyaz, maske beyaz. Bakacak, ah bembeyaz bir ışık. Ula ben bu ışığı takip edeyim o zaman diyecek. Laps dalacak içeri. Lütfen Suavi Bey, çok seviyorum kendisini tamam ama renkli maske taksın ya. Yalı Çapkın'da en sevdiğim şarkılarından biridir bu arada. Suavi Bey'e de selam ediyorum. Bir Michael Jackson, bir Suavi.
Biz de sevgilerimizi iletelim Suavi Bey'e. Biz de çok severiz. Peki Bir sorum daha var. Şimdi sosyal medyada bir tane video dolanıyor. Bir amca yolda yürüyor çarşıda. Yerde bir bakıyor seni görüyor. Hop alıyor yerden seni ağzına takıyor.
Gördüm, gördüm o videoyu gördüm.
Bu seni mesela hiç değersiz hissettirdi mi? Çünkü o amca eleştirildiği kadar seni de eleştirdiler. Dediler ki işte öyle değersiz, öyle boktan bir şey ki amca aldı oradan ağzına taktı yani. Ne olacak dediler yani.
Ne alakası var? Amca bize kıymet vermiş, yerden almış, ağzına takmış.
Aynı amca seninle kıçını da silebilirdi ama.
Ya ne alakası var bunlar spekülasyon ya. Korona zaten o amcaya daha öncesinde üç dört kere girmiş. Ama hemen çıkmış. Amcanın beden virüsü tanımıyor. Bakın bu virüs için en tehlikeli olanı. Virüs amcayı tanıyor ama amcanın beden virüsü tanımıyor.
Nasıl yani, olabilir mi böyle bir şey?
Oluyor. Şimdi sen beni tanımazsan, ben seni tanımazsam ne olur?
Ne olur?
Hiç bok olmaz, muhabbet çıkmaz, bir şey olmaz. Böyle salak salak bakar birbirimize. Daha önce domuz gribi de olmuş bu arada.
Ee?
Ama beden onu da tanımamış. Beş gün sonra koca domuz gribi götünden keçi boynuzu gibi çıkmış. Saçma sapan bir amca ya o. Bize niye mal ediyorsunuz o amcanın garipliklerini ya?
E amca biraz önce kıymet vermiş takmış dedin. Amcayı övdüm biraz önce. Şimdi saçma sapan amca diyorsun.
Ya benim kafam karışık, ben ne dedim bileyim ya. Ben, şey, benim üstüme geldi mi ben şey diyorum yani. Onu da korurum, kendimi de korurum.
Senin olayın koruma üzerine ama bu öyle bir şey değil ki yani şimdi.
Benim odam... Öyle bir şey yok, ben korurum.
Tamam peki bir sorum daha var. Sen veya renkli maskeler hiç fark etmez. Bu kulak arkasını acıttığını söyleniyor. Ne diyorsun bununla ilgili? Niye acıtıyorsunuz insanların kulak arkasını kardeşim? Benim acıyor mesela.
Bu kulak arkası önemli bir şey olsaydı zaten burun olurdu, kulak olurdu, dudak olurdu, ne bileyim. Öne olurdu ya. Kulağının arkasına sun. Sıçtığımın kulak arkası hep problem. Arıza ya, arıza.
Peki maske.
Buyur.
Bu soruyu sormadan yapamayacağım. Nerelisin?
Rize, Rize pazarlıyım.
Peki bütün maskeler Rizeli mi?
Yok yok oğlum ya, bütün geniş skala yani. Benim mesela çok sevdiğim Kürt maske arkadaşlarım da var. İç Anadolu'lusu var, Ege'lisi var, eşcinsel maske arkadaşım var.
Öyle mi?
Tabii tabii ya, her çeşit arkadaşım var yani.
E çok güzel. Yani her bölgeden maske var diyorsun yani.
Tabii tabii, geçin tabii.
Her bölgenin iyi maskesi, kötü maskesi, geçiren geçirmeyen maskesi var diyorsun yani.
Tabii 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 tabii.
Evet maske. Programımızın sonuna geldik. Sorularımızı cesurca cevapladın. Öncelikle bunun için teşekkür ederim. Sonra da programımıza katıldığın için sana çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Yok yani yani bitecek, biz de çok göz önündeyiz biliyoruz ama inşallah geçer, korona da biter, biz de kaybolur giderik yani. Onun tek temennim bu.
İnşallah. Kep töreni gibi maske atma törenleri yaparız.
İnşallah.
Senden kurtuluruz, seni sadece hastanelerde görürüz.
İnşallah, inşallah.
Evet. Malkabul'ün bugünkü konuğu son zamanlarda hayatımızda çok önemli bir yeri olan maskeydi. Yurdun maskesi bizi koruyor. Bu doğru ama ondan kurtulacağımız günü de iple çekiyoruz. Bu çok daha doğru. Malkabul'ün bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.